Selam Kırık, hoş geldin. Sınava kadar bin soru çözüyoruz serisinin dördüncü bölümündeyiz sanırım. Vallahi bilmiyorum, çekesim gelmiyor. İzlemiyorsunuz oğlum. İzleyin, beğenin, yorum yapın, çekeyim, çekesim, çekmek isteyeyim ya. Bir şeye başlıyorum, ilkinde bir gaz veriyorsunuz. Çekin hocam çekin diyorsunuz. Sonra kimse izlemiyor. <laughs> İzleyin çekeyim. Hadi başlıyoruz. Bak, geçen dediniz ki bana hocam çok hızlı anlatıyorsunuz. O çok hızlı anlatmayın. Yavaş yavaş anlatın dediniz. Bir deneyelim bakalım böyle daha mı güzel oluyormuş. Diyor ki Murat otomobilin süratini değiştirmeden çıkış yapabilmek için en fazla kaç metre yol aldıktan sonra düğmeye basmalıdır diyor. Yani ucu ucuna basması lazımmış. otuz saniye sonra tamamen açılıyormuş, tamam mı? Yani otuz saniyelik mesafesi kaldığı an basması lazım. E saat vermiş, kilometre vermiş. Hadi saati saniyeye dönüştürelim. üç bin altı yüz değil mi? otuz kilometre ne demek? üç bin metre demek değil mi? Buradan böyle tık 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 yaptık. Şimdi saniyede bu adam üç yüz bölü otuz altı yol alıyor değil mi? E ne yapacağım? otuzla, değil mi? otuz saniye. Burayı çarpmam lazım. üç yüz bölü otuz altı. Buradan da tık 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 dört. Geriye ne kaldı? bin. bini dörde bölersem de iki yüz elli kalır. E bu çocuğun mesafesi neymiş? üç yüz. En geç elli metre geçtikten sonra basması gerekiyor ki tam kapıya vardığında açılsın. Bir tane üçgen sorusu var. Ne vermiş? B, E, buralar eşit demiş. iki A D D C. Hmm. Burası üç K ise diyor. Burası iki K diyor. Tamam mı? E benzerlik yapacağım. Nereden benzerlik yapacağım? Buraya bir dik çekeceğim. Tamam mı? Buraya dik çektikten sonra burası ikiye beş ise, burası on beş ise burası ne olacak? Sadece bak şuradan bahsediyorum. Burası ne olacak? altı olacak. Burası ne olacak? dokuz olacak. E bak şuradaki üçgenin yüksekliği dokuz oldu mu? Oldu değil mi? Tabanı sekiz, yüksekliği dokuz olan otuz altı eder. E bir üçgenin tabanı iki eş parçaysa buralarında alanı birbirine eşittir. Çünkü buranın yüksekliği şuraysa da ikisinin de yüksekliği buna eşittir. İşte oradan otuz altının yarısı, cevabımız on sekiz. Geçiyorum diğer soruya. A pozitif Hakan köklü sayılar konusunu yanlış anlayarak hmm, aferin Hakan'a A bölü A, A bölü A şeklinde anlıyormuş. X artı bir de bir ifademiz varmış. Diyor ki x artı bir bölü iki diyor art eksi altmış diyor. Eksi altmış eşittir diyor kök x artı bir diyor, tamam mı? Yani şimdi ben buraya baktığım zaman hemen yüz kırk dört ya bu. Çünkü yüz kırk dört koyarsam buraya ne olur?
yetmiş iki olur. Çıkarırsam ne olur? on iki olur. yüz kırk dördün karekökü nedir? on ikidir. Yani aslında e buradan yapacak olsak ne yapacaktık hocam diyorsun. Ya vallahi burada da çok sıkıntı ama burayı e, eşitleyip ondan sonra her tarafı iki ile çarpıp karesini alıp denklemi kurabilirsin ama yani bu tarz sorular geldiği zaman karşına denklemle uğraşacağına la elinde üç dört şık var zaten. Ortadakini dene. Niye ortadakini deniyoruz bu tarz şeylerde? Şimdi o yüz yirmiyi denedim. yüz yirmi birin yarısı, he, ve altmıştan daha küçük geldi değil mi? E ne yapacağım? Bir üstüne denemeye geçeceğim. Anladın değil mi? Ya yüz yirminin yarısı ne yapar? altmış buçuk, tamam mı? altmış buçuk. E öbürü ne? on bir. Aradaki fark ne? Az. O zaman bunlar da daha az olacak. Yukarıya bakmam gerekecek. Oradan yüz altmış iki zaten bir şeyin karesi değil. Direkt yüz kırk dörtten bakar gidersin. Hmm, en sevmediğim soru tipi. Bakalım. Sevginin cep telefonunun hızlı ve normal şarj edebilen iki tane hızlı yavaş dursun. Ondan sonra yüzde yirmisi doluyken hızlı şarj aleti ile kalan kısmını yirmi dört dakikada. Hmm, yani yüzde seksen eşittir yirmi dört. Tamam mı? Bu dursun. yüzde altmışı doluyken normal şarj aletiyle kalan kısmını yüzde yirmi, yani yirmi dakikada. Bu da yüzde kırk eşittir yirmi. Tamam mı? Burada Sevgi telefonunun şarjı yüzde on iken artık şunu bir bulalım mı? Direkt bulalım. Hızlı şarj sa- e, dakikada kaç şey yapıyormuş? Pardon. bir dakikada yüzde üç dolduruyormuş değil mi? Hı. Ay ne alaka lan? Her tarafı sekize bölersek dakikada yüzde on dolduruyor. Bugün kafam iyi değil. Her tarafı sekize böldüm. Tamam mı? on. Burası ne oldu? üç. Hızlı dakikada kaç dolduruyor? on bölü üç dolduruyor. Tamam mı? Dakikada. bir dakikada bu kadar dolduruyor. Bu da hop ikiye böldüm. ikiye bir. Bu da dakikada iki dolduruyor. Tamam mı? Ondan sonra bakıyorum. Diyor ki on dakika sonra hızlı şarj aleti bozuluyor. Hmm. yüzde on doluymuş. Burayı on iki ile çarparsam ne yapar? kırk. Yani ne oldu? yüzde elli. yüzde elli. E yüzde ellisini bununla şarj edecekmiş. Dakikada iki dolduruyor. yirmi beş dakika geçer. Cevabımız Adana. Geçiyorum. Buna göre <laughs> yavaş anlatacağım deyip de ondan sonra bütün soruları he he deyip deyip anlatıyor olmam. E, bu hızlı anlatış şekli olsun. Başka zaman yavaş anlatayım. Çünkü biraz başım ağrıyor. Buna göre K sayısının alabileceği yüzden küçük kaç farklı değer vardır diyor. K pozitif bir sayıymış. üç K artı iki biçimindeki bir sayı beşe bölünüyormuş. dört K artı iki biçimindeki bir sayı altıya bölünüyormuş. He bak bak ne geliyor. Her tarafı toplarsam ne geliyor? yedi K artı dört on bire bölünür. Değil mi? Bir sayı beşe bölünüyorsa altıya da bölünüyorsa bu sayıların toplamı on bire bölünür. Yani nasıl diyelim? Bak yirmi iki ile otuz altıyı toplayalım mı?
<laughs> Bölünmüyormuş. <clears throat> Hmm. Hayır, ne alakası var? Mesela yirmi beş ile otuz altıyı toplarsak ne yapar? Evet. Ama hmm, bir deneyelim bakalım. Şimdi on bir T olacak değil mi? Ben K'ya bir verirsem ne oluyor? on bir oluyor. Bundan sonra on bir ya bu. Ondan sonra on bir bir denk geliyor olması lazım bunun. Yani neyde olacak bir de biliyor musun? on ikide. yediye on iki verirsem ne olur? seksen sekiz olur. E, gene on birin katı olur. Gene on bir fark. E, ne olacak? yirmi üç, kırk beş, pardon, otuz dört, kırk beş, at- elli altı, altmış yedi. Bunların hepsi sağlıyordur büyük ihtimalle şuraya verdiğimiz zaman. altmış yedi. Ondan sonra başka ne var? altmış yedi, e, işte yetmiş sekiz, işte seksen dokuz, doksan olmaz. Aynen. doksanlı bir şey yok. Şimdi kaç tane var burada? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. He, ama şıklarda yok. Neden yok? Çok basit. Çünkü biraz önce benim düştüğüm tuzağın aynısı. Bazıları şuradaki kuralları sağlamıyor. Bir de buradaki sayı of, tam bir amele sorusuymuş ya. Hiç sevmedim ya bu kimin kaynağıysa. on iki vereceğim. otuz otuz altı iki daha otuz sekiz. Mesela on iki istediğim şeyi sağlamıyor. Anladın mı? yirmi üç vereceğim. yirmi üç ile ikiyi toplarsam şunu sağlıyor mu? Deneyelim. altmış dokuz. yirmi üç de sağlamıyor. otuz dört bakalım. Bu da sağlamaz. Ama vallahi şu an uğraşamayacağım. Çözen olursa yorumlarda belirtsin nasıl çözülüyormuş bu. Ama yani soru bayağı iğrenç bir soru. Acaba şey mi yapacağız burada? üç K artı iki eşittir beş T. Ondan sonra dört. Mesela otuz, yirmi sekiz, yedi. Ha, K'lar aynı çıkmıyor. Her neyse ya. Vallahi şu an beynim almıyor. Hmm, klasik bir kare sorusudur bu arkadaşlar. Burada aslında önce formülünü söyleyeyim, ondan sonra nereden geldiğini söyleyeyim. dokuz ile sekizin toplamı beş ile buranın toplamına eşit olacak. on yedi beş, burası on iki. E, dokuz on iki cevabımız ne? on beş. Bu kuralımız da nereden geliyor? Hemen hadi gel senle ispatlayalım. Ben buradan şuraya böyle bir dik çeksem. Tamam mı? Buraya dik çektiğim zaman karenin bir kenarına eşit oluyor mu? Oluyor. Aynı benzer bir diki buradan çektiğimi düşün. Gene aynısı değil mi? Ondan sonra açı döndürüyoruz.
Buraya A diyor, alfa diyorsun. Tamam mı? Burası beta oluyor. Ondan sonra aynı şekilde burası ne oluyor? yüz seksen eksi beta oluyor. İşte burası beta e, şey oluyor. Böyle böyle, tamam mı? En son diyorsun ki aa, bu iki tane dik üçgen birbirine benzer üçgenler, açılarını buluyorsun. Aa, ondan sonra diyorsun ki e bunun bir tane kenarları da eşit. Bunlar eş üçgenler diyorsun. E hipotenüs ikisinde de eşit olacak diyorsun. Oradan toplaması geliyor. Ama yani ispatını bilmektense karenin içinde neresinde olursa olsun, tamam mı? Dik kesişen bir şey görüyorsan kenarlardan gelen, burayla buranın toplamı burayla buranın toplamına eşittir. Hepsi de o şu dik çekmekten gelen şeyler. Geçiyorum. Bugünkü yaşları altı, on, on iki olan Ali, Ayşe, Pelin bir miktar parayı yaşlarıyla ters orantılı olarak paylaşacaklardır diyor. Hı. Ya yaşlarıyla ters orantılı olarak paylaşacaklar ne demek? Ya mesela bu iki para alıyorsa hepsini yüz yirmiye eşitleyelim. Burası yirmi para alıyorsa burası on iki para alacak, burası on para alacak demek, tamam mı? on K. K'larımızı yazalım alacakları. Ali'nin payına düşen para Ayşe'nin payına düşen paradan iki yüz T L fazladır. Ali, Ayşe, tamam mı? seksen eşittir. seksen K eşittir iki yüz. Ondan sonra Pelin'in payına düşen para kaç T L'dir diyor. Pelin hangisiydi? Pelin on K olan mı? on K eşittir soru işareti. Hmm. iki yüz lira fazladır diyor. sekiz K eşittir diyeceğiz. sekiz K eşittir. Ne gelir buradan? iki yüz K. O zaman sana diyor ki on K eşittir. Soru işareti. İçler dışlar çarpımı yapacağız. Buradan burayı dörde böleceğim. elli. Burayı da ikiye böleceğim. iki yüz elli. Cevabım Bursa. Geçtim tek çift sorusu. Hı, en sevdiğimden. Sayısı tek sayı olduğuna göre diyor. Bak çarpımda ben her zaman ne diyorum? Beni izleyenler bilir. Çarpımda tek diyorsa iki tarafında tek olduğunu bileceksin. Bu önemli olaylardan birisi. O zaman x artı y eşittir tek. Ondan sonra y artı iki x eşittir tek. Şimdi toplamada çift tek çift tek olabilir ama sıkıntı ne? Burası kesin çift. O zaman y kesin ne? Tek. O zaman x kesin ne? Çift. Çünkü tekle bir sayının toplamı tekse o sayı çifttir. E, x çift y tek. Gerisini bulduk. Çift bir gitti. Ondan sonra ikiye bakıyorum. X çift sayı neyle çarptığımın bir önemi yok. Cevabım yalnız üç. Geçiyorum diğer soruya. Hangisi doğrudur diyor. Ha, bir tane sıfır ile bir arasında bir sayımız varmış. Tamam mı? Bunda hemen değer vermen taraftarıyım. Ver bir bölü ikiyi. A eşittir bir bölü sekiz. B eşittir iki. C eşittir bir bölü dört. B büyüktür C büyüktür A.
Cevabımız Denizli. Geçtik. Bir tane sorumuz var. X, Y, Z ardışık üç pozitif tam sayı. A bir sayma sayısıdır. A'nın alabileceği en küçük değeri istiyor. Hmm. Şurada yapalım. A eşittir. Yani A tam sayı demek istiyor. X çarpı Y çarpı Z ardışık sayılarmış ve yüz seksen yediye bölünecekler. yüz seksen yedi ne? Hmm. Son yedi, on yedi, on yedi, on bir. Tamam. on yedi çarpı on bir. on yedi çarpı on bir. Ondan sonra düşünüyorum. Tamam, buldum. iki ile çarpacağım on yediyi. otuz dört, otuz üç, otuz iki. Değil mi? Ondan sonra sadeleştirelim mi? Hop üç, hop iki. Ondan sonra altı kere otuz ikiden de ne yapar? yüz doksan iki cevabımız Bursa. Evet. Yavaş anlatacağım dedim ama vallahi kusura bakmayın, çok az başım ağrıyor. Belki gözlerimden bile bellidir zaten şu an başımın ağrıdı. Canım sağlık yani, ne diyeyim. Valla hoşunuza gittiyse beğenin, paylaşın, video izlensin. Ya ben çekerim. Bir kişi izlese de çekerim ama hevesim kırılıyor yani. Onu söyleyebilirim. Hoşça kal, kendine iyi bak.
Bem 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 bem. Ba ba bem.
Videoyu beğenmeyi unutma.
Hey.